Çak. Tamam.
Üşüyorum ya, hadi.
Hello.
Selam arkadaşlar.
Ne haber? Ne yapıyorsunuz? Biz kaymaya geldik. <laughs> Yorumlarda yazın ne yaptığınızı.
Ne yapıyorsunuz? Cevap mı olacaksın?
<laughs> Okuyacağız.
Bugün bir ilki gerçekleştiriyoruz ve buz pistine geldik. İkimiz de daha önce hiç kaymadık yani buz pistinde.
Şey yapacağız. Buz pateni yapacağız.
Kayak, kayak gibi ise bilmiyorum. Kayak da zor aslında.
Silivrikapı buz pistindeyiz arkadaşlar. Gerçek bir buz paten alanı. Profesyonellerin buz paten yaptığı, buz okeycilerin buz futbolunu oynadığı yer. Burada arkadaşlar sivil vatandaşlara da özel seans düzenliyorlar. dört ile beş arası, altı ile yedi arası e, kayıt olup serbest buz pistinde kayabiliyorsunuz. Şimdi size burayı gezip gösterip kayacağız. Nasıl yapıldığını, nereden bilet aldığını, her şeyini göstereceğiz size. Umarım düşmeyiz, popomuzu acıtmayız. Popo acısız bir video olur umarım. <laughs> Hadi devam edelim. Seansımızı beklemek için tribünlere geldik, oturduk arkadaşlar. Ee, altı, altı buçuk seansına biz randevu aldık. Altı çeyrek geçe gelin dediler. on beş dakika öncesinden hazırlanmak için gidiyoruz. Paten veriyorlar, kask veriyorlar, dizlik veriyorlar, eldiven veriyorlar, kendileri hazır malzemeleri veriyorlar ve bunlar için hiçbir ücret, ekstra bir ücreti yok. Bone de veriyorlar. Size şimdi buradan nasıl bilet aldığımızdan bahsedeceğim. spor istanbul nokta com internet sitesinden üyeliğimizi yapıyoruz. Oradan biletimizi alıyoruz. Şimdi size o videoyu göstereceğim.
Bilgisayarımızdan veya telefonumuzdan Spor İstanbul online sayfasına giriyoruz arkadaşlar. Buradan öncelikle bir üyelik oluşturmamız gerekiyor. Üyelik yapmak çok kolay. Ben üye oldum. O aşamaları göstermeyeceğim size. Program üyeliği, buz pisti, büyük pist, serbest seans. Yanında zaten direkt Silivrikapı buz pisti spor tesisi çıkıyor arkadaşlar. Biz tek seansta kaldık. Bir kontör kırk T L. Sepetimize ekle yapıyoruz. Sepetimize ekledikten sonra burada fiyatı ve sepetimiz gözüküyor. Ödemeyi yaptıktan sonra seans seçme işlemi başlıyor arkadaşlar. Ödeme yaptıktan sonra seanslarım kısmında aldığınız etkinlik çıkıyor. Burada da biz seçtiğimiz için gözükmüyor şu anda ama seanslarım kısmı olacak. Seanslarım kısmından da istediğiniz bir saati seçebilirsiniz.
Videoyu izlediniz arkadaşlar. Seansımızı, biletimizi o şekilde alıyoruz.
Şimdi bileti aldıktan sonra kare kod vesaire gibi bir şey gelmiyor. Biz de acaba dedik nasıl geleceğiz? Girerken İstanbul kartlarımız var toplu taşımada kullandığımız. Bizim aldığımız biletler oraya tanımlanıyor. Yani İstanbul kartınızın da buraya geldiğinde yanınızda olması gerekiyor. Burada okutacaklar bize girerken. Okuttuktan sonra içeriye alacaklar saatiniz geldiğinde. Kartınızı da yanınıza getirmeyi unutmayın.
Sakın unutmayın. Birazdan kayma maceramızda görüşürüz.
Ben çok korkuyorum.
İşte kurallarla ilgili formlar var. Formumuzu doldurduktan sonra kaydımızı yapıyoruz.
Formamızı doldurduktan sonra abimiz buradan bize ayak numaralarımıza göre paten veriyor. Değerli eşyalarımızı koyabileceğimiz dolaplar var anahtarlı bir şekilde. Bonemizi kafamıza yerleştiriyoruz. Büyüklü küçüklü kasklar var. Kafanıza uygun olanı seçip kaskınızı da takıyorsunuz. Kask takmak zorunlu arkadaşlar, yoksa piste almıyorlar. İki adet de dizliğimiz var. Düşmelere karşı korumalı. Son olarak da patenimizi ayağımıza giyiyoruz.
Baksana.
Patenimiz bu şekilde.
Ay biz bunu hayatta yürüyemeyiz, buradan buraya nasıl yürüyeceğiz?
Gerçek demir ya. Üstümüzü giyindik, hazırlandık, ayakkabılarımızı dolaplara yerleştiriyoruz. Nasılım? Çek beni böyle.
Çektim.
Patenlerimle.
Çektim.
<laughs> Adımımı atıyorum arkadaşlar. Önceki adımımız sol, sonra sağ ayak. Attıktan sonra kendimizi ittiriyoruz geri doğru. Durdum. Durdum. Bekle, şuradan tutunacağım. Hatice penguenle dans ediyor şu anda. <laughs> Aşkım adım at aşkım.
Aşkım atamıyorum. Allah'ım.
Hadi yaparsın güzelim.
Yapamam, ben çıkacağım. Hayatımda en zorlandığım şey oldu.
Hadi. Çok güzel gidiyorsun. <laughs> Ben biraz daha rahat kayıyorum. Hatice bayağı bir zorlandı. <laughs> Hiç ilerleyemiyor. Size hemen gösteriyorum bakın. Adım atacaksınız. Şöyle şu şekilde küçük küçük adımlarla attığınız zaman ilerliyorsunuz arkadaşlar. Sonra kendini bırak, kendi kendine kayıyor zaten. Az kaldı güzelim, hadi gel. Az kaldı hadi. <laughs> Aşkım görüyor musun beni? Hayatımda böyle bir yıldız gibi kayıyorum ben de. Geliyorum şimdi. Şekil tosunum. Evet. İki hafta sonra ben böyle parende falan atarım yani. Yapar mıyım sence? Işık var değil mi?
Yaparsın.
Sadece durmakta sorun yaşıyorum. Freni öğrenmem lazım.
Çok salaksın. Evet, ben gördüğünüz gibi oturuyorum. Çünkü yapamadım. Hiç benlik bir spor değil yani, aşırı korktum. O yüzden kenara geçip oturup bol bol video çektim.
<laughs> Hatice üzgün.
Yapamadım.
Kayma, kaymaya yeteneği yokmuş maalesef.
Başaramadım.
Onu öğrenmiş olduk. Ama benim biraz hünerlerimi gösterdim. Gayet güzel kaydım.
Ama iyi oldu. Seni çektim aşkım. <laughs> Bir yönden bakabiliriz.
Kamera.
Kameramancılık yaptım.
Arkadaşlar buz pateni maceramız buraya kadar. Bayağı yorulduk. Bayağı terletiyor, haberiniz olsun bu arada. Yani yedek tişört falan getirin yanınıza gelirken. Bizden söylemesi. İçerisi soğuk. Gerçekten soğuk. Gerçek bir buz pisti olduğu için soğuk. Ama terliyorsun.
Ben üşüdüm.
<laughs> Hatice üşüdü bayağı. Terliyorsun. Dışarı çıkınca da üşüyorsun. Öyle bir sıkıntısı var. Bugünlük buraya kadardı. Bir dahaki etkinliğimizde görüşmek üzere. Esenle kalın. Sağlıcakla kalın. Bizi takip etmeyi sakın bırakmayın.
Yorumlarınızı bekliyoruz.